Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi program konuğumuz fizyoterapist Alim Subaşı. Hoş geldiniz Alim Hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Hocam bu son zamanlarda çok duyduğumuz bir şikayet olan bir hastalık mı diyelim, hastalık olan bir fibromiyalji durumu söz konusu ve bunu çok duyuyoruz ama anlamını nedir ne değildir bilmiyoruz. Bununla ilgili nedir öncelikle, bir de tedavi süreçleri nelerdir? Biraz bize aktarabilir misiniz?
Fibromiyalji olarak bildiğimiz hastalık genellikle bayanlarda görülmektedir burada. Erkek hastalarımızda azınlıkta görülmekte. %80 bayan olan hastalarımız olmakta. Çocuklarda, yeni doğanlarda da görülmekte fibromiyalji. Birçok hastalığın bir arada olması, belimiz, omuzlarımız, boynumuz, eklemlerimizin tamamının bir anda ağrıyor olması anlamına geliyor aslında.
Tüm vücudumuzda bir ağrı durumu hissi.
Bütün gezen bir ağrı diyebiliriz. Bugün boynum ağrıdı, 10 dakika sonra belim ağrıyabiliyor, dirseklerimde ağrı olabiliyor, omuzlarımda. Neredeyse bütün eklemlerimizi hissettiriyor bize ağrıları.
Peki tedavi süreciyle ilgili bir bahseder misiniz? Nasıl olunmalıdır?
Fibromiyalji hastalığının tedavi süreci şu şekilde olmakta. Kişiye göre değişmekte. Kuru iğne, akupunktur tedavisi olmazsa olmazlardan bir tanesi fibromiyalji hastasının. Ve masajla birlikte belirli periyodiklerle 10 günde bir, 15 günde bir, ayda 2 defa masaj uygulaması mutlaka alması lazım. Tedavisi var mı? Sonuç alabiliyor muyuz? Dört dörtlük bir şekilde ben fibromiyaljiden kurtulabilir miyim? Çok üzgünüm, maalesef tıpta böyle bir çözüm henüz yok. En azından öyle bir durum söz konusu değil tabii şu an ama olan ağrılarımızı %40'a, %50'ye kadar düşürebiliyoruz.
%100 diye bir çözüm yok.
Hayat kalitesini biraz daha arttırabiliyoruz.
Sizin yaptığınız tedaviler, şöyle toparlayacak olursak %40 oranında bir iyileşme sağlıyor. Bir de kişilerin de yaşam kalitesini arttırmaya yönelik de faydası sağlanıyor diyebiliyoruz.
Evet, evet.
Peki.
Alim Bey, bir de bu omurgamız dediğimiz, vertebramız diyeyim daha doğrusu tıpçası. Buradaki duruş bozuklukları var. Omurgamızın, çünkü omurga dümdüz değil.
Kesinlikle.
Burada bazı kişilerde ben de hastalarımda çok karşılaştığım bir şey. Çünkü mesela hastanın memesini yapacağım. Hasta böyle duruyor. Direkt diyorum ki bir arkanızı dönün, bir öne eğilin. Şöyle elimle bir dokunuyorum.
Bakalım.
Bakıyorum böyle bir S gibi çiziyor.
Eyvah, skolyoz oluşmuş.
Ki skolyoz. Nedir bu skolyoz? Biraz bahseder misiniz? Neden olur? Kimlerde olur?
Skolyoz bütün hepimizde var hocam. Yani aslında bu bilinçsiz bir toplumuz biz. Nasıl oturacağımızı, nasıl telefonla nasıl konuşacağımızı dahi bilmiyoruz. Örnek vermek gerekirse biz erkeklerde maalesef cüzdan taşıma bir alışkanlığımız var. Cüzdanımızı sağ veya sol kalçamıza koyduğumuzda, cüzdanı sert bir yerde oturduğumuzda bizim vertebramızı pelvikten itibaren bozmuş oluyoruz. Zaman ile derecesine göre minimal 10 derece, 20-25 derece, 30-35 derece olarak derecelendirmek gerekirse o cüzdanın bize vermiş olduğu hasar skolyoza sebep oluyor. Duruş bozukluğu diyebiliriz hocam biz burada.
Hı hı. Peki vertebrada ya da omurgada skolyoz dışında kifoz, lordoz gibi bir sürü daha tanımlar da var.
Evet.
Biraz da onlardan da bahseder misiniz?
Hocam kifozdan kısaca bahsedelim biz. Örnek vereyim, şu anda teknoloji çağındayız. Küçük çocuklarımızda çok görmekteyiz biz. Sınıf sınıf, okul okul dolaşıyoruz biz burada. Öğrencilerimizin yeri geldiğinde testlerini yapıyoruz. Bu testler sonucunda neredeyse %70, %75 birçok kişide görüyorum ben kifozu. Örnek vereyim, telefonu elimize alıyoruz. Böyle bir omuzumuz düşüyor, kaslarımız rahatlıyor.
Evet.
Yaklaşık 20 dakika, yarım saat, bir saat bu şekilde çocuklarımız telefona maruz kalıyor. Oturuş bozukluğundan dolayısıyla zamanla kifozumuz oluşuyor. Bu bizim omurgamız diye düşünürsek biraz kaslarımız gevşiyor, başımız öne doğru eğiliyor. Telefon veya tablet esnasında. Zamanla bu ne kadar süre kalırsak biz bu pozisyonda o kadar bize zarar veriyor. Yaş ilerledikçe o da kalıcı hasar bırakıyor. Genç bir ağaçtan örnek vereyim. Genç ağaç eğilebilir ama yaş belli bir süreye kadar geldikten sonra o ağaç maalesef eğildikten sonra dikelme ve düzelme imkanımız yok. Buradaki zaman aşımına olan bir durum, biz çocuklarımıza ne kadar dik durmayı öğretirsek, ne kadar düz durmayı öğretirsek yaş ilerledikçe ilerleyen sürede de çocuklarımız o kadar dik durmaya başlıyor.
O kamburluk probleminden kurtulmuş olacak.
Evet, kurtulmuş oluyor tabii ki.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Peki biraz da bu karpal tünel sendromu diye bir durum var. Ondan bahsedebilir misiniz? Nedir?
Karpal tünel sinir sıkışması olarak biliyoruz biz halk arasında. Bizim elimizde medial sinirimiz var. Bu sinirin ufak ufak zarar görmesinden kaynaklanan bir durum.
Hı hı.
İlerleyen zaman diliminde çok eğer ki dejenerasyon ve yıpranma yaşanmışsa bir cerrahi operasyon mutlaka şart oluyor. İlk belirtileri parmaklarda uyuşmayla başlıyor. İlk 3 parmakla uyuşmayla başlıyor.
Hı hı.
Küçük küçük karıncalamayla başlıyor.
Hı hı.
Eğer ki bu tip vakalar varsa ki kişide sinir sıkışması söz konusudur. Mutlaka bir sağlık danışanına görünmesi gerekli.
Özellikle bir el var mı yoksa her iki elde de görülebilir mi?
Her iki elde olabiliyor. Hani mutlaka hepimizde oluyor. Zaman zaman oluyor bu tabii. Çok sık olmamak üzere. Herhangi bir sebebi de yok. Hani ben şu işi yaptım, şunu kaldırdım, karpal tünele maruz kaldım anlamında bir tanı da söz konusu değil. Her an oluşabilen bir durum.
Durumdur. Uyuşma hissedersek uzmanlarımıza danışmamız gerekiyor.
Mutlaka bir uzmanımıza danışmamız gerekli.
Hı hı.
Özellikle halk arasında bu boyun kütletme yapılan pek çok kişi var. Yani boyun kütlettiren bir sürü kişi var.
Evet, evet.
Siz tabii ki karyopraksiyi ve manuel terapiyi bilen bir kişi olarak bilinçsiz yapılan bu boyun kütletmeleri zarar verir mi? Biraz bahseder misiniz?
Hocam iki tane cevap vermek istiyorum buna. Evet zarar verir, hayır zarar vermez. Önce evetten mi başlayalım? Önce evetten başlayalım biz burada.
Evet, başlayalım tabii.
Evet zarar verir. Bilinçsizce yapılırsa, eğer ki ben istem dışı kaslarıma zarar verebilirim. Sinirlere zarar verebilirim. O sinirler omurgada bizim bilmediğimiz oluşan bir kistimiz var olabilir ve biz bunu bilmiyoruzdur. Mutlaka yapmış olduğumuz yanlış hareketlerin dolayısıyla o kisti daha çok büyümesine sebep olabiliriz. Biz burada kas yapısına zarar vermiş olabiliriz.
Hı hı.
Hani boyun tutulması olur ya, yastıktan düştük, yastıktan düşme diye tabir edilen bir durum yaşıyor hastalarımız. O durumda yapıyor genellikle hastalarımız. Eğer ki biz yanlış hamle yaparsak ki şayet o kasa zarar veririz.
Hı hı.
Hatta kasın yırtılmasına dahi sebep olabiliriz.
Sebep olabilir. Ben çünkü bazen çok da görüyoruz böyle küt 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 herkes kendi kendine çok yap.
Evet, sosyal medyada maalesef şu anda birçok kişinin yaptığı, hatta bilinçsizce yapan arkadaşlarımız da denk geliyoruz.
Evet. Evet maalesef.
Ben bazen denk geliyorum. Mutlaka işini bilen, işin uzmanı, uzman bir fizyoterapist tarafından yapılması lazım. Lütfen buradan izleyicilerimize sesleniyorum. Merdiven altı kişilere değil, uzman kişilere lütfen danışın.
Danışınız, evet.
Hayır cevabımız.
Hayır cevabımızı. Hayır zarar vermez. O ses geliyor, parmaklarımızı oynattığımızı düşünelim. Parmaklarımızı kütlettiğimizde veya boynumuzu veya omurgalarımızın tamamını. O ses nereden geliyor hocam? Omurgaların arasında, eklemlerimizin arasında bulunan hava kabarcıklarının patlaması. Orada bir zararı söz konusu değil. O hava kabarcıklarının patlaması sonucunda beden zaten kendisini bir rahatlatma istiyor. Ellerimizle kendimiz yapabiliyoruz, boynumuza kısmen kendimiz yapabiliyoruz. Ama belirli başlı organlarımıza yapamadığımız için, müdahale edemediğimiz için burada mutlaka bir uzmana danışmalıyız.
Çok teşekkürler.
Hocam siz fizyoterapist olarak tabii ki şimdi ağrısı olanlar da pür dikkat dinliyorlar bizleri. İşte dediniz ki birçok fibromiyalji var, işte birçok yerin ağrıması bir anda. Skolyoz durumları var veya işte boyun ağrısı vesaire. Bunun için biz çeşitli tedavilere başvuruyoruz ama yaşam kalitemizi de yükseltmek istiyoruz bir taraftan. Yaşam kalitemizi yükseltmemiz için bize neler öneriyorsunuz? Neler yapalım?
Neler yapmalıyız? Yaşam kalitemizi şu şekilde artırabiliriz. Kaliteli uyku, kaliteli bir yatakta kaliteli uyku özellikle.
Hı hı.
Kaliteli bir spor, düzenli bir şekilde olmak şartıyla. Düzenli bir beslenme, Saatinde ve vaktinde yeme. Az yiyip sık yeme. Bu bizim kalitemizi artırmış oluyor. Yaşam kalitemize çok çok faydaları oluyor.
Yani bu hastalıklardan, ağrılardan bizi bir nebze de en azından korumuş oluyor, değil mi hocam?
Tabii ki bağışıklık sistemimiz zaten güçlü olmuş oluyor. Kaliteli bir şekilde bir yaşama sarılmış oluyoruz.
Evet.
Ama düzenimizi lütfen aksatmamak şartıyla.
Evet, düzenli ve disiplinli bir şekilde yapmak çok önemli.
Peki bir fizyoterapist olarak baş ağrısı ile ilgili olarak neler söyleyeceksiniz?
Hocam baş ağrısının ana sebeplerinden bir tanesi migren. Nöroloji uzmanı tarafından bir tanı konulduktan sonra bizler daha iyi bir sonuç alabiliyoruz hastamızda. Her baş ağrısı işte migren değildir. Bazen boyundan da kaynaklanabiliyor. Omurgamızdaki olan bozuk, az önce bahsettiğimiz gibi bizim işte düzensiz oturma, omurilikteki skolyoz oluşması vesaire, boyun fıtığı gibi durumlarda baş ağrısına sebep olabiliyor burada.
Oradaki kaslardaki spazmdan dolayı mı?
Spazmdan kaynaklanan trapez kaslarımızın gergin olması, spazm geçiriyor olması da baş ağrısına ana sebeplerden bir tanesi diyebiliriz.
Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Efendim, fizyoterapist uzman Alim Subaşı bizlerle beraberdi. Programımız tüm hızıyla devam ediyor.